Tam bir yıl oldu bak
Bugün takımımızın yas günü diyebiliriz.
Tarık'ın da kaçırdığı golü kınıyorum. Tarık çok kötü.
Bugün Tarık'ın yaptığı davranışlar sizin de gördüğünüz gibi çok kötüydü.
Bu Unibornova'nın en kederli günü.
Bilmiyoruz. Özür dileriz. Herkes izleyen, izlemeyen herkesten Tarık adına özür diliyorum.
Şu anda Rakipbul'dan, Rakipbul ailesinden, koordinatörlerden ve hakemlerden ve rakipten özür diliyorum.
Tüm Rakipbul internet sitesini kullanan, o videoyu izleyen, izleyecek olan, YouTube kullanan dahi herkesten onun adına özür diliyorum.
2, 3. Tarık seni istemiyoruz.